Evet arkadaşlar, BaBaHocalar kanalına hoş geldiniz. Ben Yusuf Hoca. Bugün size analitik geometrinin birinci kısmını anlatacağım. Şimdi arkadaşlar, analitik geometri ilk olarak koordinat düzleminin tanımını yaparak başlıyoruz. Şimdi koordinat düzlemi dediğimiz düzlem nedir? Koordinat düzlemi arkadaşlar, yatay eksen x, dikey eksen y olan iki boyutlu bir düzlemdir. Şimdi koordinat düzleminde arkadaşlar elimizde 4 tane bölge var. Birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge ve de dördüncü bölge. Şimdi birinci bölgede arkadaşlar verilen noktaların apsisleri ve ordinatları diğer tüm bölgelerde olduğu gibi birinci bölgede de arkadaşlar verilen noktaların apsisleri ve ordinatları olur. Birinci bölgede verilen bir noktanın arkadaşlar apsisi sıfırdan büyük. Neden apsisi sıfırdan büyük? Çünkü birinci bölgede arkadaşlar x değerleri ne tarafa düşüyor? Bu tarafa. Şimdi bu tarafta arkadaşlar x değerleri nedir? Sayı doğrusunun orijinin sağ tarafı olduğu için x değerleri pozitiftir. Peki birinci bölgede arkadaşlar ordinat değerleri yani y değerleri nasıl değerlerdir arkadaşlar? Y değerleri de sıfırdan büyük değerlerdir. Çünkü burası da aynı mantıkta arkadaşlar. Nereye düşüyor? Y ekseni üzerine düşüyor. İkinci bölgeye gelelim. Şimdi ikinci bölgede ise arkadaşlar x değerleri sıfırdan küçük, y değerleri arkadaşlar nasıldır? Sıfırdan büyüktür. Neden x değerleri sıfırdan küçük? Çünkü sayı doğrusunda orijinin sol tarafına denk geliyor. Sol tarafında sıfırdan küçük sayılar olduğu için ne olacaktır arkadaşlar? Negatif sayılar olacak. Y değerleri ise x eksenin üst tarafında y kısmına düştükleri için arkadaşlar sıfırdan büyük olacak. Bunlar zaten genel olarak bildiğimiz ifadeler. Zor değil. Devam ediyoruz arkadaşlar. Üçüncü bölgede x değerleri sıfırdan küçük. Aynı mantıkla y değerleri de nedir arkadaşlar? Sıfırdan küçüktür. Devam ediyoruz. Dördüncü bölgede x değerleri sıfırdan büyük çünkü pozitif olan x tarafına denk geliyor. Y değerleri de nedir arkadaşlar? Sıfırdan küçüktür. Şimdi koordinat düzlemi önemli. Neden koordinat düzlemi önemli? Çünkü biz bir noktayı eğer koordinat düzleminde yerleştiremezsek arkadaşlar, yerleştiremediğimiz noktanın doğrusunu da çizemeyiz. İki tane noktanın arasındaki uzaklığı da bulamayız. O yüzden koordinat düzleminde yerleştirdiğimiz noktaları doğru yerleştirmek çok önemli. Şimdi gelelim arkadaşlar, koordinat düzlemi ile ilgili nasıl soru sorulabilir? Mesela şöyle karşımızda bir soru var. A noktası arkadaşlar koordinat düzleminde kaçıncı bölgedeymiş? İkinci bölgede olduğuna göre K kaç olabilir? K'da nasıl bir sayıymış arkadaşlar? Tam sayı. Eğer A noktası arkadaşlar ikinci bölgedeyse hemen geliyorum. Böyle bir ufak bir koordinat düzlemi çizelim. X, Y. Şimdi ikinci bölge neresiydi arkadaşlar? Şurası mı? Şimdi ikinci bölgede baktığımız zaman x değerleri de sıfırdan küçük. Y değerleri nedir arkadaşlar? Sıfırdan büyük. Yani şu noktanın apsisi arkadaşlar sıfırdan küçük olacak. Ordinatı ne olacak arkadaşlar? Sıfırdan büyük olacak.
Yani k eksi 3'ün sıfırdan küçük olması lazım. 2k artı 2'nin de ne olması lazım arkadaşlar? Sıfırdan büyük olması lazım. Bu arada eksenler bölgelere gelmez. Yani şöyle bir şey. Eğer bir nokta eksen üzerindeyse arkadaşlar herhangi bir bölgede olduğunu söylemiyoruz. O eksen üzerinde olduğunu söylüyoruz. Gelelim buraya. Şimdi k sıfırdan küçükse arkadaşlar, daha doğrusu k eksi 3 sıfırdan küçükse k kaçtan küçüktür arkadaşlar? 3'ten. Bu tarafa geldik. 2k artı 2 sıfırdan büyükse artı 2'yi sağ tarafa attık. 2k büyüktür. Eksi 2. K kaçtan büyük olur arkadaşlar? Eksi 1'den. Yani k sayıları eksi 1'den büyük, 3'ten küçük. Eksi 1'den büyük, 3'ten küçük tam sayılar kimlerdir arkadaşlar? 0, 1 ve 2. Yani k sayıları bu 3 sayıdan bir tanesi ne yapabilir arkadaşlar? Olabilir. Devam edelim bir sonraki sorumuz. Bir sonraki sorumuzda da arkadaşlar yine bir nokta verilmiş. Noktanın kaçıncı bölgede olduğu söyleniyor? Dördüncü bölgede. Şimdi nokta dördüncü bölgede olduğuna göre hemen şöyle tekrar bir ufaktan bir aklımıza oturması için koordinat düzlemi çizelim. Koordinat düzleminde kaçıncı bölgede olacakmış arkadaşlar? Dördüncü bölgede. Şimdi dördüncü bölgede x değerleri nedir? Sıfırdan büyük. Y değerleri nedir arkadaşlar? Sıfırdan küçük. O zaman bu noktanın apsisi yani a üzeri 4 çarpı b'nin sıfırdan büyük olması lazım. A artı b'nin de sıfırdan ne olması lazım arkadaşlar? Küçük olması gerekiyor. Şimdi geldik. A üzeri 4 çarpı b sıfırdan büyükse. Şimdi reel sayılardan şunu biliyoruz arkadaşlar. Bir sayının çift kuvveti her zaman ne olmak zorundadır? Ya sıfırdan büyük olur ya da sıfıra eşit olur. Sıfırdan küçük olabilir mi arkadaşlar? Olamaz. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar a üzeri 4'ün ne olması lazım? Bölgede olduğuna göre eksenler üzerinde değil. O yüzden sıfır olamaz. Yani a üzeri 4 kesinlikle nasıl bir sayıdır arkadaşlar? Pozitif. A üzeri 4 pozitif olduğuna göre a üzeri 4 ile b'yi çarptığım zaman sıfırdan büyük olacak. Demek ki b üzeri 4 de nedir arkadaşlar? Pozitif. Şimdi ben buradan daha doğrusu b pozitif. Buradan neye ulaştım arkadaşlar? B sayıları kesinlikle pozitiftir. Geldik aşağıya. A ile B'nin toplamı neymiş arkadaşlar? Sıfırdan küçükmüş. A ile B'nin toplamı sıfırdan küçükse burada şimdi B nasıl bir sayı? Pozitif bir sayı. B pozitif bir sayıysa A ile B'nin toplamı sıfırdan küçük olduğuna göre A'nın ne olması lazım arkadaşlar? Negatif bir sayı olması lazım. Yoksa toplam sıfırdan küçük olur mu? Olmaz. Bir P noktasından bahsetmiş. P noktasının koordinatları eksi A'ya eksi B. P noktasının koordinatları eksi A'ya eksi B. Şimdi P noktasının koordinatları eksi A'ya eksi B olduğuna göre P noktası ile ilgili işlem yapmam lazım. Yani kaçıncı bölgede olduğunu anlamak için. Hemen geldim şöyle yazdım.
Şimdi A nasıl bir sayıydı? Negatif mi? A negatif olduğuna göre arkadaşlar burası A negatif. Önünde eksiyle çarpıldığı zaman ne oldu arkadaşlar? Pozitif mi? B nasıl bir sayıydı? Pozitif. Eksiyle çarptık ne yaptı arkadaşlar? Eksi yaptı. Yani bu noktanın apsisi artı ordinatı nedir arkadaşlar? Eksi. Apsisi pozitif, ordinatı negatif olduğuna göre arkadaşlar nokta kaçıncı bölgededir? Apsis pozitif oluyor, ordinat negatif oluyor. Kaçıncı bölgede oluyor arkadaşlar? Dördüncü bölgede oluyor. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi A virgül B noktasının x ekseni uzaklığı arkadaşlar bir noktanın herhangi bir ekseni olan uzaklığını sorulduğu zaman eğer x ekseni olan uzaklığından bahsediyorsa arkadaşlar, x ekseni olan uzaklığından bahsediyorsa o noktanın y'sinin mutlak değerini alıyoruz. Eğer y ekseni olan uzaklığından bahsediyorsa o noktanın x'inin mutlak değerini alıyoruz. Aşağıdaki soruda A noktasının eksenlere eşit uzaklıkta olduğu söyleniyor. Şimdi bir nokta eksenlere eşit uzaklıktaysa şimdi x eksenine olan uzaklığı demek arkadaşlar 3x artı 4'ün mutlak değeri demektir. Peki y eksenine olan uzaklığı demek ne demektir arkadaşlar? 2x eksi 1'in mutlak değeridir. Bunların ne olması lazım arkadaşlar? Birbirlerine eşit olması lazım. Soruda bize öyle söylemiş. Şimdi düzenlediğim zaman yani arkadaşlar mutlak değerli denklem mantığıyla 3x artı 4'ü bir 2x eksi 1'e eşitleyeceğiz. Bir de 3x artı 4'ü eksi 2x artı 1'e eşitleyeceğiz. Bir artılısını eşitliyorsun, bir de eksilisini. Düzenlediğimiz zaman buradan x eşittir eksi 5 çıkar. Sağ tarafı düzenlediğim zaman arkadaşlar ne oldu? 5x eşittir eksi 3. Her iki tarafı x'in katsayısına böldüm. X eşittir eksi 3 bölü 5. Şimdi x'in iki tane değeri geldi. Bir tanesi eksi 5, diğeri de eksi 3 bölü 5. Bana x'in alabileceği değerlerin toplamını soruyor. Toplayalım arkadaşlar bu değerleri. Eksi 5 ile eksi 3 bölü 5'i toplarsak arkadaşlar eksi 28 bölü 5 olur. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Şimdi bu soruda ise arkadaşlar sorduğu olay şu. A noktasının x ekseni üzerinde ve B noktasının y ekseni üzerinde olduğunu söylemiş. Şimdi eksenler üzerindeki noktalar. Şimdi x ekseni ve y eksenimiz var. Şimdi bir nokta arkadaşlar x ekseni üzerinde ise o noktanın apsisi vardır. Yalnız ordinatı nedir arkadaşlar? Sıfırdır. Eğer bir nokta y ekseni üzerinde ise arkadaşlar burada ise apsis sıfır oluyor. Ordinatı da o noktanın eksen üzerinde hangi noktaya denk geliyorsa ona eşit oluyor. Şimdi A noktası hangi eksen üzerindeymiş? X ekseni üzerinde. X ekseni üzerinde olduğu için arkadaşlar y'sinin kaç olması lazım? 0 olması lazım. Yani A eksi 5 0'a eşit olacak. Geliyorum B noktası da y ekseni üzerinde. B noktası y ekseni üzerinde ise B artı 4'ün yani x'inin ne olması gerekiyor arkadaşlar? 0 olması lazım. Buradan A eşittir 5, B eşittir eksi 4, A ile B'nin çarpımını soruyor. Çarparsak arkadaşlar eksi 20 bulunur.
Evet, şimdi gelelim en önemli kısımlardan bir tanesine. Şimdi iki nokta arasındaki uzaklık. Şimdi analitik geometrinin en önemli olaylarından bir tanesi arkadaşlar koordinat düzleminde verilen iki nokta arasındaki uzaklığın bulunması. Şimdi koordinat düzleminde iki nokta arasındaki uzaklığın bulunması ile ilgili şöyle bir formül var. Acaba formül nasıl gelmiş? Yani formül şu. Bir A noktası bir de B noktası verilmiş. A noktasının x'ine x1, B noktasının x'ine x2 diyoruz. Arkadaşlar x2'den x1'i çıkartıp karesini alıyorsun. Y2'den y1'i çıkartıp karesini alıyorsun. Toplamın karekökünü alırsan bu iki nokta arasındaki uzaklığı buluyoruz. Peki bu nereden geliyor arkadaşlar? Aslında çok zor bir ispat yok. Kolay bir ispat var. O yüzden göstereceğim. Şimdi A noktasının koordinatları x1'e. X1 burası. Burası nedir arkadaşlar? Y1 mi? B noktasının x'i neresi arkadaşlar? X2, yani şurası x2 mi? Y'si de şurası y2 değil mi? Şimdi şurada şöyle bir üçgen oluşturalım. Bu aradaki mesafe arkadaşlar. Bu aradaki mesafe y2 eksi y1. Bu aradaki mesafe nedir arkadaşlar? X2 eksi x1. Peki karşımızda nasıl bir üçgen var arkadaşlar? Dik üçgen. Pisagor'dan arkadaşlar biz buradan hipotenüsü buluruz. Nasıl buluyoruz? Dik kenarların karelerinin toplamının karekökü bana neyi verecektir arkadaşlar? Hipotenüsü, yani A ile B arasındaki uzaklığı verecektir. İki nokta arasındaki uzaklığı bulmak için de arkadaşlar, daha doğrusu göstermek için şöyle gösteriyoruz. İki noktayı yan yana yazıyoruz. Yanına da mutlak değer işaretlerini çiziyoruz. Çünkü aslında mutlak değerin tanımı nedir arkadaşlar? Bir noktanın sıfır olan uzaklığı. Eğer iki tane noktayı yan yana yazıp mutlak değerini alırsak bu iki nokta arasındaki uzaklığı ifade eder. Gelelim sorumuza. Şimdi sorumuzda A noktası verilmiş, B noktası verilmiş. A ile B arasındaki mesafe kaç birimmiş arkadaşlar? 13 birim. Tersten sorulmuş. B noktasının apsisini soruyor. Geleceğiz, bu işlemleri yapacağız. İşlemimiz nedir peki arkadaşlar? Şu. Şimdi aralarındaki mesafe 13. 13 eşittir karekök içerisinde. X'ler farkı. Yani M'den eksi 2'yi çıkartalım. M artı 2'nin karesi artı. Eksi 5'ten de 7'yi çıkartalım karesi. Şimdi buradan 13 eşittir arkadaşlar karekök içerisinde M artı 2'nin karesi artı 12'nin karesi. Eksi 12'nin karesi ile artı 12'nin karesi aynı olduğu için öyle yazdık. Şimdi arkadaşlar şuna dikkat etmemiz lazım. Şimdi normalde bu hani dediğim gibi Pisagor bağıntısıyla geldiğinden dolayı dik üçgen oluşturabilir. Yani dik üçgen oluşturduğunu nasıl anlıyoruz? Bakın burası 13. Burası 12. O zaman buranın ne olması lazım arkadaşlar? Hangi özel üçgenimiz var? 5, 12, 13. O zaman m artı 2'nin karesi 5'in karesini verecek. O zaman m artı 2 ya 5'tir ya da m artı 2 kaçtır arkadaşlar? Eksi 5. Buradan m 3 olur. Buradan m kaç olur arkadaşlar? Eksi 7. M kaç olabilir diyor. Şıklarda hangisi varsa arkadaşlar onu işaretliyoruz. Devam edelim bir sonraki sorumuz.
Dik koordinat düzleminde x ekseni üzerinde bulunan bir P noktasının 2,3 ve 1,6 noktalarına eşit uzaklıktaymış. Noktaların uzaklıkları eşit olduğuna göre P noktasının apsisi kaçtır? Şimdi P noktası x ekseni üzerinde bulunuyor, öyle değil mi? Daha demin bahsettik. X ekseni üzerinde bulunan noktaların apsisleri x değerleridir. Artık hangi nokta üzerindeyse ordinatları kaça eşittir arkadaşlar? Sıfıra. Yani P noktasının koordinatları bunlar olacak. Şimdi P'nin A'ya olan uzaklığıyla P'nin B'ye olan uzaklıkları birbirlerine neymiş arkadaşlar? Eşitmiş. Yapalım. Formülümüzü uygulayalım. X'ten 2'yi çıkartacağım. Karesini alıp karekökünü yazacağım. X eksi 2'nin karesi artı 0'dan 3'ü çıkartacağım. Eksi 3'ün de karesini aldım. Bir de üzerlerine neyini aldık arkadaşlar? Karekökünü. Eşittir. X'ten 1'i çıkarttım. Hemen yine karekökümüzü açalım arkadaşlar. X eksi 1'in karesi artı 0 eksi 6'nın karesi. Şimdi buradaki gerekli işlemleri yaparsak, yani gerekli işlem nedir arkadaşlar? Şuradaki kareköklerden bir kurtulalım. Bunlar gider. Değil mi? Sol tarafa açalım arkadaşlar. Parantez kare. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımı 2 katı artı ikincinin karesi. Eksi 3'ün karesi kaç yaptı? 9. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımı 2 katı artı 1. Artı eksi 6'nın karesi yani 36. X kareler ne yaptı arkadaşlar? Birbirlerini götürdüler. Eksi 4x artı 13 eşittir. Eksi 2x artı 37 mi? Düzenlemelerimizi yaparsak 2x eşittir. Eksi 4x'i sağ tarafa attım. Artı 4x oldu. Artı 37'yi de sol tarafa atalım. Eksi 37 olacak. Eksi 37 ile artı 13'ü toplarsak kaç yapar arkadaşlar? Eksi 24 yapar. Eksi 24 yaptığına göre x kaçmış arkadaşlar? Eksi 12. Yani bu x dediğimiz sayı arkadaşlar bu P noktasının apsisidir. P noktasının apsisi kaçmış arkadaşlar? Eksi 12'ymiş. Devam ediyoruz. Evet, şimdi artık yeni nesil soru tarzlarında arkadaşlar, yani TYT'de çıkan özellikle 2018'de de çıktı benzer sorusu. İki nokta arasındaki uzaklığı adam belli bir harita şekline büründürmeye çalışıyor. Ya da işte bir şehrin krokisini veriyor. Buna göre işte iki tane farklı nokta arasındaki uzaklık bu kadar birim, bu kadar kilometreye denk geldiğine göre diğer iki nokta arasındaki uzaklık kaç kilometredir diyor. Bu tarzda bir soru arkadaşlar. Gelmiş demiş ki iki nokta arasındaki uzaklığı hesaplayan bir harita programı A ile B arasındaki uzaklığı 6 kilometre olarak hesaplamış. Şimdi A ile B arasındaki mesafe arkadaşlar normalde birim olarak, yani koordinat düzleminde birim olarak hesaplarsak bakın, eğer noktalar arasındaki fark özel bir üçgen oluşturuyorsa arkadaşlar uzun uzun kareköklü formülü kullanmamızı gerek yok. Nasıl? Biz dik üçgenlerde hani 5, 12, 13 olduğu zaman kareköklü formülü kullanıyor muyuz? Pisagor'u kullanmıyoruz. Özel üçgen diyoruz. Burada da bakalım. Bakın. 7'den 2'yi çıkarttım 5. 20'den 8'i çıkarttım. Kaç yaptı? 12 mi? 5, 12, 13. Demek ki burası kaç birimmiş arkadaşlar? 13 birim. Geliyoruz.
10'dan 2'yi çıkarttık 8. 14'ten 8'i çıkarttık 6. 8, 6, 8, 10. Burası da kaç birimmiş arkadaşlar? 10 birim. Şimdi AB arasındaki uzaklık 6 kilometreymiş. Yani 13 birim 6 kilometreye denk geliyormuş. 13 birim 6 kilometreye denk geliyorsa AC arasındaki mesafeyi sormuş. 10 birim kaç kilometreye denk gelir? Orantı mantığı. Ne yapacağız arkadaşlar? Orantıda içler dışlar doğru orantı olduğu için içler dışlar çarpımı yapacağız. Buradan x eşittir 60 bölü 13 kilometre olur. Anlaşılmayan bir şey yoktur diye düşünüyorum. Devam ediyorum. Evet. Geldik önemli bir mevzularımızdan bir tanesine daha. Yani iki nokta arasındaki uzaklıktan sonra diğer önemli mevzumuz arkadaşlar orta nokta. Şimdi orta nokta dediğimiz olay nedir arkadaşlar? Orta nokta dediğimiz olay şu. Şimdi analitik düzlemde iki tane nokta bir doğru oluşturur. Öyle değil mi arkadaşlar? İki tane noktayı birleştirdiğim zaman bir doğru geçer. Aynı zamanda iki tane noktayı birleştirdiğim zaman bir doğru parçası oluşur. Her doğru parçasının muhakkak neyi olmak zorundadır arkadaşlar? Bir orta noktası olmak zorundadır. İşte bir doğru parçasının arkadaşlar orta noktasını bulmak için, yani bir ucu A, diğer ucu B olan bir doğrunun orta noktasını bulmak için arkadaşlar o noktaların apsislerini toplayıp ikiye bölüyoruz. O noktanın apsisi, orta noktanın apsisi. Ordinatlarını toplayıp ikiye böldüğümüz zaman da ordinatının değerini buluyoruz. Gelelim soruda uygulayalım. Dik koordinat düzleminde eksi 1,3 ve eksi 3,5 noktaları veriliyor. AB doğru parçasının orta noktasının orijine olan uzaklığı. Şimdi orta noktasını ilk olarak bulalım. Orta noktasına C diyelim. Orta noktayı nasıl buluyoruz arkadaşlar? Eksi 1 ile eksi 3'ü toplayıp 2'ye böldük. X'leri toplayıp 2'ye böldük. Bir de y'leri toplayıp ne yapıyoruz arkadaşlar? 2'ye bölüyoruz. Buradan C noktası ne yapar arkadaşlar? Eksi 4 bölü 2'den eksi 2. Apsisi eksi 2 yapıyor. Ordinatı ne yapıyor arkadaşlar? 8 bölü 2'den 4. Şimdi bana C noktasını sormuyor. C noktasının orijine olan uzaklığını soruyor. C noktası kaça kaçtı arkadaşlar? Eksi 2'ye 4. Buradan Pisagor'la yapabiliriz ama uzun uzun Pisagor yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Şu mesafeyi soruyor yani. Uzun uzun Pisagor yapmamıza gerek yok. Noktanın apsisini ve ordinatının karelerini toplayıp karekökünü alacağız. Eksi 2'nin karesi 4. 4'ün karesi 16. Bunun karekökünü alacağız. O da kök 20 yapar. Kök 20 arkadaşlar 2 kök 5'e denk gelir.